Ay Derya Hanım nedir?
Hediye mi aldınız yoksa bize?
Ne olabilir? Neyse biraz tüyo vereyim. Üç masayı ilgilendiriyor.
İyi mi kötü mü?
Sizce bu hanginize gelmiştir?
İyi ise bana.
Hediye aldıysanız banadır.
Yani bana da güzel elbiseler gelmiş olabilir.
Elbiseler, hediyeler diyorsunuz. Yakın aslında. Çok yakın.
Elbise. Elbiseye ne yakın olabilir?
Birazdan bu kutuyu açtığımda bakalım kimler gülecek. Evet. Şuradan başlayalım. Seda bir yanıma gelsene.
Tabii.
Gel.
Ay ben hediyelere bayılırım. Heyecanlandım.
Şöyle ucundan bir kutunun içine bakmak ister misin?
Evet. Gideyim mi?
Nasılmış Seda?
Peki. Açıyorum o zaman. Üç kişi çok üzülecek, biri çok sevinecek. Kutumdaki sürpriz. Açıyorum. Masalarınızın altındaki ayakkabılar.
Aa.
Aa.
Evet, cam tepsilerin, tabakların yanından çıkardığımız ayakkabılar. Bunlar mutfak dolabı.
Hayır hayır öyle değil.
Arkanızda başka dolaplar var eşyalarınızın için. Ya da bunları poşete koyun.
Öyle değil.
Seda ne öyle değil ya, gayet her şey kayıt altında. Şu kocaman ayakkabılar, şu ayakkabılar senin mutfak dolabından, fırın tepsinin yanından çıktı. İtiraz edemezsin. Evet. Buyur izleyelim. Buyur izleyelim bak. Evet, herkes dışarı yolladık. Sizler geldiniz.
Güzel bir teftiş.
Mutfaklar bizde artık. Her yerine bakacağız.
Şimdi bakalım.
Altına, üstüne.
Şurada bir yanığımız var Derya, bunu not alalım.
Evet, yanık.
Yanığımızı not alalım.
Yani poşeti yakmışlar.
Aa, yakmış, her şeyi yakmış.
Aa, poşet de yanmış, içi su dolu.
Kapat, kapat, kapat. Çok kötü kokuyor. Var mı daha bakacağınız?
Şimdi şu mutfak e, dolaplarının şu altlarına falan bakacağım. Bakalım malzeme falan saklamışlar mı? Bir yiyecek. Aa! Bu rezalet ne?
Ne var orada? Ne var orada?
Ayakkabının ne işi var?
Aa!
Onu ben alayım.
Şu ay gerçekten.
Evet. Şurada bir çift ayakkabı var.
Ve yanında, yanında hayır yani yanında kullanılacak tabak, tabağın yanında ayakkabı.
Ay!
Böyle bir rezillik görmedim.
Buyur.
Aa!
Aa! Burası bayağı ayakkabılık olarak kullanılıyor.
Burada da aynısı.
Ayakkabılık.
Yine.
Şaka gibi.
Fırın tepsilerinin, camların
Yine.
Tabakların yanında Allah'tan tabağın içine koymamışlar.
yanında.
Of, peki ocak iyi silinmiş mi?
Tez, ocakları, ocakları pis. Ocakları bayağı yağlı. Hiç ocağa dokunmamışlar.
Ocakları.
Tezgahı bir şöyle yalandan bir silmişler. Şuralarda zaten var.
Yağlar gördüğünüz gibi.
Yağlar var.
Bakın poşetine koymuş, çantasına koymuş.
Evet, poşete koymuş.
Daha derli toplu, evet.
Poşetine koymuş, çantasına koymuş. Tezgahın üstü gayet temiz, aşağıya da.
Tezgahın üstü temiz.
Bakın buraya kendini su...
Ocağını da yani en azından bir yağını falan almış.
Bakın şöyle bir suyunu yapmış kendine silmek için. Sarı bezi var.
Evet.
Burası olumlu.
Tamam, gayet. Gayet olumlu.
Buyurun Sedalara geçelim.
Burası Geçen de olumluydu.
Hmm. Ah.
Evet, burada da bir çift
Aa,
Ah.
ayakkabı çıktı.
burada da yine bir çift ayakkabı.
Yine o camı da göster, fırın cam.
Ve yine bir tabağın yanında, fırın kabının yanında yine bir ayakkabı.
Ih.
Ocak hiç silinmemiş. Ocak pis. Tezgah da çok iyi sayılmaz.
Yani bu gerçekten çok utanç verici bir durum. O yüzden e, size şöyle bir soru soruyorum.
Çok kötü.
Bu ayakkabı terlik mevzusu için ceza çarkı dönsün mü dönmesin mi?
Dönsün. Tabii.
Kesinlikle dönsün.
Öyle şey olmaz asla tabii.
Dönsün. Kabul edilebilir bir şey değil.
Ka- aynı fikirdeyiz değil mi? Kesin, tamam.
Kesinlikle. Yok.
Peki.
Artı bir kime vereceğimize karar verdik.
Çok, çok net belli.
Evet, çok net belli.
Çok net.
Artı bir kimin?
Ceylan ve Cem'in masasına veriyoruz.
Ceylan. Evet. Hem ayakkabı çıkmadı hem de
Hem de tertemiz.
Hem de tertemiz.
tezgahları temiz, derli toplu, her şey artı bir Ceylanların.
Evet.
Evet, Ceylan'ı tebrik ediyorum. Artı bir sizin oldu. Ee, eşyalarını, hani şahsi eşyalarını poşetleyip bir kenara koymuşsun.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Diğer üç masa gerçekten ayakkabısını, terliğini mutfak dolabın içine bu şekilde cam tepsilerin yanına koymuş.